Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri bir araya getiren Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salatü selam onun edibi kerimi olan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin alının, ashabının ve tüm yolunda gidenlerin üzerine olsun. Tüm bunlara vesile olan üstadlarımıza da Rabbi Teala Hazretleri yüksek dereceler ihsan eylesin. Dostlarım, Mesnevi kaldığı yerden devam ediyor. Hazreti Mevlana yine çok farklı bir açıdan inşallah düzeltmemiz gereken yerleri, onarmamız gereken yerleri tamir etmeyi kolaylaştıracak bir metot gösterecek yine bize. Hemen hikayemize başlayalım inşallah. Aslında bunlar böyle beyit şeklinde de anlatılır, açıklanır. Hikaye tarzında da verilir bugün anlatacağımız. Dostlarım, evin birine bir gün yoksul bir adam gelir. Kapıyı çalar, kapıyı çalar ve evin sahibinden ekmek ister. Evin sahibi de o yoksul dilenciye, be adam burası fırın mı? Ekmek falan yok der. Şaşırdın mı sen? Adam da der ki o zaman birazcık yağ ver der. O zaman da burası kasap mı? Delirdin mi sen? Adamı böyle tersler. Adam devam eder isteğine. Der ki hiç olmazsa biraz un ver. Adam der ki sen kör müsün? Görmüyor musun? Burası değirmene benziyor mu? Sonra adam her şeyden vazgeçtik. Hiç olmazsa bir bardak su ver der. Adam da der ki burası dere mi, çeşme mi, su burada ne arar? O dilenci yoksul da hemen evin içine girer ve evin tam ortasına pislemeye kalkışır. Eteğini kaldırır. Tam o sırada adam durdurur, der ki sen deli misin? Şaşırdın mı? Evin ortasına pislenir mi? O adam da der ki madem hiçbir şey yok bu evde, hiçbir iş yok, hiçbir faydası yok kimseye, böyle evin içine de ancak abdest bozulur. Başka ne yapılır? Hazreti Mevlana işte bunu anlatırken hemen arkasından şu beyti veriyor. Diyor ki sen tavus kuşu değilsin. Böyle rengarenk nakışların olsun da insanlar durup seni izlesin, neşelensin. Sen papağan değilsin. İnsanlar sana şeker versinler. Demek ki papağanlara şeker veriliyormuş bu arada. Sen bülbül değilsin. Böyle çilelerle ağıtlar yakasın, aşıkçasına inleyesin de insanlar seni dinlesin. Senin böyle bir meziyetin de yok. Sen hüdhüd değilsin ki çavuş olasın. Sen leylek değilsin, en yücelerde kendine yurt edinesin. Sen nesin diyor Hazreti Mevlana. Sen ne işe yararsın? Madem sen hiçbir şey değilsin, o zaman diyor ki kendini Allah satın alır dükkanına at. Çünkü Allah Celle Celaluhu köhne olan, böyle defolu olan, hiçbir işe yaramayan malı da satın alır. Çünkü Allah yaptığı ticarette hiçbir kar gözetmez. Hazreti Mevlana böyle diyor. Şimdi burada bize anlatılmak istenen nedir o zaman? Allah Resulü'nün hadisiyle önce açmaya başlayalım.
Peygamber Efendimiz buyuruyor ki Allah sizin şeklinize ve cisimlerinize bakmaz. Şeklinize, cisminize bakmaz Allah. O ancak kalplerinize ve amellerinize bakar. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet bir hadis-i şerif. Çünkü siyahi ırka mensup biri geldi Allah Resulüne dedi ki ya Resulallah, dedi benim yüzüme kimse bakmıyor. Dedi fiziken de iyi değilim. Dedi benim hiç malım da yok, param da yok. Ya Resulallah dedi Allah bana değer verir mi? Allah Resulü de dedi ki dedi Allah kalplere ve amellere bakar. Hiçbir şekle ve cisme bakmaz Allah Celle. Çünkü Hazreti Peygamber çok büyük bir mücadelenin ardından ki bugüne kadar Hazreti Adem'den kıyamete kadar hiçbir mücadele öyle olmamış. Böyle bir mücadele verilmemiş. Böyle eziyetler çekilmemiş. Hiç kimse haşa zatlarından, biz onların ayağının altındayız. Tarih böyle anlattığı için anlayabilelim diye böyle ifade ediyoruz. Hiç kimse onlar kadar hakir görünmemiş. Onlar kadar aşağılanmamış. Aşağılık insanlar tarafından. O müşrikler tarafından yapılanlar, ambargolar, ondan sonra eziyetler, çileler, kız vermemeler, ticaret yapmamalar. Bunları günümüzde kaldırabilecek insan yoktur belki. Böyle dile çok kolay geliyor ama bakın bir pandemide hepimiz sarsıldık. Hepimiz gelecek kaygısıyla kuşandık. Hepimiz birazcık mallarımızla imtihan olunca hemen ümit kesmeye doğru yüz tuttuk. Ama Allah artık beli bükük yaşlılarımızdan mı, kundaktaki bebeklerimizden mi veya şehrimize iltica etmiş muhacirlere olan ensarlığımızdan mı ülke olarak bize merhamet etti de böyle çok kolay atlatabildik. Hatta bu durumu kâra çevirenler de oldu. Allah Celle Celaluhu merhamet etti bize. Çünkü önceki ümmetlerde Allah hemen azabı getiriyordu. Hiç kimse boş yere Allah tarafından, Allah tarafından da demeyelim, bir musibetle karşı karşıya kalmaz. Kalkamayacağı bir musibet. İnsanlar ne yapıyorlarsa, nasıl yaşıyorlarsa öyle yönetilirler. Allah bir kavim kendini düzeltmedikçe ben onları düzeltmem diyor. Bu yüzden işte Ali İmran suresinde de her zaman içinizde, aranızda hakkı savunan topluluklar bulunsun ayetine bakacak olursak, işte o hakkı savunanları bulduğumuzda hemen orayı kalabalıklaştırma gayretine girelim. Hemen çoğalmaya başlayalım. Hemen el ele verelim. Oysa ki biz tam tersini yapmışız. Öyle bir kavgaya tutuşmuşuz ki artık kendimizi bile görmüyoruz. Her şeyi doğru yaptığımızı düşünüyoruz. İşte bu yüzden Mesnevi Şerif ayılmamız için bize böyle ilginç örneklerle dikkatimizi çekmeye çalışıyor. Yoksa bu çok düz anlatılır zaten, bu hadis verilir, anlatılır, oradan kalkılır. Ama Hazreti Mevlana dikkat çekeceğim. Şimdi ekmek, un, adam, hüthüt, çavuş, Söylenince acaba hikayenin sonu nereye varıyor? Aslında hikayede verilmek istenen şu hadis ve arkasından gelecek ayeti idrak edebilmek. Mesnevi Şerif, Risale-i Nur, bunlar ayetleri anlayabilmemiz için bu tarzda verilir. Allah Resulü böyle söylüyor. Çünkü Hazreti Yusuf bir gün ona sorulunca işte çok güzelsiniz denilince dedi ki bu güzellik gidecek. Ama dedi kalp Allah'la doluysa işte bu güzelliğin sonsuz, hiç bitmeyecek, tükenmeyecek daha güzeli gelecek. Hazreti Mevlana bu verdiği örneklerde tavus kuşu misali işte bugünkü süslenmelerimiz, özellikle kadın bacılarımızda estetikler, yani kişinin kendini olmadığı bir kalıba sokması. Oysa ki Allah böyle bir şey istemiyor ki. Bunun için değer verecek, bunun için karşı taraftan iltifat görecek kişiler bilsin ki zaten onlardaki bu geçici güzellik için veriliyor. Ve bu güzellik o maske düştüğü zaman karşı taraf hemen ne olacak? Ondan bir soğuyacak, irite olacak. Bakacak ki ben bunu mu sevmişim? Ben bunu mu beğenmişim? Oysa ki Allah Celle Celaluhu müminlere öyle bir güzellik vermiş ki düşmanları tarafından bile beğeniliyor onlar. Onlar Allah'ın boyasıyla boyanmışlar. Sibgatullah. Allah'ın boyasından daha güzel boya var mıdır? Hiç akmayacak, tükenmeyecek. Burada bülbül örneği verilmiş. Bülbül çok güzel seslidir. Böyle kendini dinletir. Örneği verilmiş. Bugün Allah'ın davası dışında söylenilen bu şarkı olur, söz olur, konuşma olur, söyleşi olur. Bir sürü örnek verebiliriz. Bunlar yine geçicidir. Eğer ki hakkı anlatmıyorsa Allah ona dilsizdir diyor. Yine mesela leylek var, yükseklerde yurt edinen. Bugünkü maddi imkanı yüksek olanlar artık öyle bir yere, iman yoksa eğer, iman zayıfsa öyle bir yere gelecek ki hiç kimseye muhtaç olmama durumuyla karşı karşıya kalacaklar. Kendi akıllarıyla, ilah edindikleri akılla ve diyecekler ki artık bizi kim devirebilir? İşte bugün o dünyanın en zengin olan aileleri veya kişileri uzayda arsa almaya başlıyorlar. Daha rahat bir yaşam için. Ya da 2012'de mesela Maya takvimi diye bir safsata çıkardılar. Dediler ki biz öyle bir yere gidelim ki kıyamet kopacak 21 Aralık'ta. Kıyamet koptuğu zaman bize zarar gelmesin. Oysa ki ayette Allah demiyor mu? Ölüm bırak kıyameti. Ölüm sana geleceği zaman en sağlam kalelerin içinde olsan bile o gelip seni bulacak. Yani biz hiç ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Ölmeyecek gibi yaşadığımız için de zenginliğimiz varken onunla insanları ezmeye, kendimizi yüceltmeye başlıyoruz. Biraz dünyalık işlerle iltifat gördüğümüzde hemen kendimizi çok böyle beğenmeye, güzel görmeye başlıyoruz. Oysa ki iman yoksa sinede diyor o taşıdığın cesettir. Boştur o. Bakın mesela geçen gün, dün taziyeye gittik işte Remzi Baba'nın kaynının oğlu. Bizim de tanıdığımız bir kardeşimizdi. Çok böyle güzel yüzlü. Bakın dün önceki gün vefat etti. 35 yaşlarında, hiçbir şey yok. Trafik kazası ve göçtü gitti. Asıl başlangıç işte ölümdür dostlarım. Ölüm hiç ölmeyeceğin bir hayata seni hazırlıyor. Yani ölmeyecek bir hayat, sonsuz ebedi bir hayat için ölmen lazım. Ölmen lazım ki bir daha ölmeyesin. İşte ölmemenin bir güzel tarafı var. Bir de çok dehşetli bir taraf, korkunç bir tarafı var. Eğer ki Allah diyor iman ederseniz, emirlerimi yerine getirirseniz, biraz şu dünyalık hazlarınızdan taviz verirseniz çok güzel bir yaşam sizi bekliyor. Hiç tükenmeyecek. Şu dünya hayatında tükenmeyecek bir şey sayabilir miyiz? En güzel tatillere gitmek isteriz. Oraya gittikten sonra 3. 5. de artık bize haz vermemeye başlar. En lüks arabalara binmek isteriz. O lüks arabalara bindikten sonra daha lüksünü elde edemediğimiz için bakarız ki artık bize huzursuzluk vermeye başlar. En büyük, en güzel evleri, villaları isteriz. Bakarız ki içinde huzur yok. Ama Allah'ın sistemi öyle değil. Kim Allah'a bağlıysa, ona tevekkül ediyorsa, kendini ona satmışsa işte o kişi refah içindedir. O kişi dünyada da ahirette de mutludur. Allah onlar için diyor ki وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Onlara korku da yoktur, üzüntü de yoktur. Peygamber Efendimiz bunu böyle anlatırken Allah sadece kalplere ve amellere bakar deyince nereden söylüyor? Bakın Necm suresinde diyor ki o vahyedileni konuşur. Kendi hevasından hiçbir şey söylemez. Yani bir kimse derse ki hadis-i şerifler de benim için ayet hükmündedir, asla yanılmış olmaz. Çünkü Allah böyle söylüyor. Diyor o bizim istediğimiz şeyleri konuşuyor. Onun dışına hiç çıkmaz. Allah Resulü için. İşte Allah Resulü de şu okuyacağımız ayet-i kerimeyi aslında tefsir ediyor. Estağfirullah. İnna Allah iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehum cenne ila ahir ayet. Allah ayeti kerimede diyor, bu ayete de Mesnevi'deki bu hikaye bizi götürüyor. Hazreti Mevlana zaten orada dipnot olarak Tevbe 111 yazıyor. Allah satın alır dükkanına gel diyor. Bak diyor sende o karizma zannettiğin şey düştüğü zaman alıcın olmayacak. Paran bittiği zaman alıcın olmayacak. Yaşlandığında hiç kimse yanında belki olmayacak. Bunlar olası şeylerdir yani. Yüz yüze kalabileceğimiz, karşı karşıya kalabileceğimiz şeyler. O zaman diyor kendini Allah'a sat. O en alıcısı olmayan malı bile alır. Allah ayette diyor ki, diyor o müminlerin canları ve malları karşılığında Allah cenneti verir onlara. Onlar mallarını ve canlarını Allah'a satarlar. Allah da onlara karşılığında cennetini verir. Allah Celle Celaluhu kulu yarattığı zaman ona malını ve canını izafe etti.
Ama bunun yanı sıra aynı zamanda Allah Celle Celaluhu özgür iradesine de bıraktı kulu. Bakın malla can onun, onun verdiği aslında bizim yani dönüp kendimize baktığımızda her şey onundur. İnfak ettiğimizde, sadaka ettiğimizde, verdiğimizde biz kendi mülkümüzden verdik diyemeyiz. Çünkü oraya Allah'ın mülkünden akıp geliyor. Onun rızık olarak taksim ettiği yerden geliyor hepimize. Helalla haramı tercih etmek bize kalmış. Ama Allah helal da olsa, haram da olsa kulunun rızkını gönderiyor bir şekilde. Allah Celle Celaluhu malını canını ben verdim sana ama kendin istediğin şekilde kendi tasarrufunda, kendi inisiyatifinle nasıl dilersen öyle kullanabilirsin diyor. İstersen git bedenini Allah'ın en sevmediği yerde, yurtta, mekanlarda harca, tüket, sarf et. İstersen de gel şu bedenini Allah'ın şu davasına koy. Bedenini de Allah'a sat, malını da canını da Allah'a sat. Allah seni bu dünyada da malsız, cansız bırakmasın. Diğer tarafta da sana bunun çok daha fevkinde bir karşılık hazırlasın diyor Allah. Allah burada Celle Celaluhu çok da ebedi bir, edebi bir dil kullanıyor. Diyor ki malla canını getir, bir alışveriş yapalım seninle, bir satım sözleşmesi yapalım. Onu Allah'a harca, biz de sana cennetini verelim. Biz sana cemalimizi verelim. Biz sana o hayalini kurduğun, keşke onun zamanında gidip ayağına kapansaydım, ayağının tozu olsaydım, Enes bin Malik gibi ona hizmetkar olsaydım dediğin Muhammed Mustafa'mla komşu yapayım diyor Allah Celle Celaluhu. Gel diyor, ben sana ahirette bunu vereceğim ama ben seni dünyada da aziz ederim. Dünya hayatında böyle haşa zatlarından rezilliğe uğramış bir tane Allah dostu yoktur. Allah onları her an gözetlediği gibi her an da himayesinde tutuyor. Onların ölümü de güzeldir, yaşamı da güzeldir, dirilecekleri günü de güzeldir. Buna Allah örnek verirken <clears throat> doğumunu, yaşamını, ölümünü Hazreti İsa'dan örnek veriyor. Hazreti Yahya'dan veriyor. Gelin diyor siz onlar gibi yaşamaya çalışın. Öyle bir hayat sürmeye çalışın. O zaman da biz size hem dünyada hem ahirette verelim. Çünkü insan, bizim üstadımız der ki iki yerde sınıfta kalır. Ama bu insan böyle iman eden insan. Bu insan kaliteli olmaya çalışan insan. Allah'tan korkan insan, tövbe eden insan. Yani böyle günahlara hiç aldırmayan bir insandan bahsetmiyoruz. Öyle bir modelden değil. Böyle kaliteli insanlar, üstadımız diyor ki gelirler, gelirler, gelirler bir yere, şımarıklık çukuru gelir, orada içine düşerler. Şımarıklık nereden gelir? İnsanların sana iltifat etmesi, seni beğenmesi, seni pohpohlaması sende şımarıklığı uyandırıyorsa işte sen daha Allah'ın satın alır dükkanına kendini atmamışsın. Çok tehlikeli bir yer. Diyor orayı da aşarsan bir yer kalıyor. Bir yer. Bakın kaliteli olmaya çalışan Müslümandan bahsediyorum. Yoksa Zinayı sayabiliriz, kumarı, içkiyi, bir sürü şey var. Onlar zaten oralarda hiç kıyılarında bile dolaşmazlar. Diyor bir yere gelirler, kibir tuzağıyla karşı karşıya kalırlar. Çünkü şeytan boş durmaz, onlara ancak buralardan gelebilir. Kibir işte ben yaptım, ben olmasam onlar ne yapar, ben olmasam işleri yerde kalır. Bunu şeytan yapmıştı aleyhillâne. Şeytan bir gün Allah Celle Celaluhu dedi ki içinizden birine lanet halkası geçirilecek. Şeytan da böyle etrafına baktı. Ya dedi bu hangi ahmaktır dedi. Böyle bir Rabbi Teala Hazretleri var ve o şu lanet halkasını alacak. Böyle yaptı ya dedi ne ahmaklar var. Sonra bir gün dedi ki ben olmasam dedi Allah'ın işleri yerde kalır. Kim dedi bu işleri yapacak? Çünkü o her yerde bütün bir karış toprak kalmamıştı ki ibadet etmesin, secde etmesin, işleri yapmasın. Hem çok pratikti hem çok çalışkandı hem de çok amel ediyordu. Dedi ben olmasam Allah'ın işleri yerde kalır. Allah lanet halkasını attığı zaman onun boynuna doladı. Ve bu onun kibirini daha da artırdı. Yani bir kimse bize kibrimizin olduğuna dair bir şeyler söylemeye çalışırsa, ima ederse, bunu bize hissettirmeye çalışırsa hemen kendimizi bir çek etmemiz lazım. Bir kontrol etmemiz lazım. Gerçekten böyle bir şey bizde var mı, yok mu? Yani biz haşa buradakilerin onları tenzih ediyoruz. Büyüklerimizin affına sığınıyoruz. Biz bu dersleri her yaptığımızda bizde kibir olduğunu hissediyoruz. Yani kibir bir tek böyle çıkıp işte ben benim demek değil ki. Kibir bir tek hakkı inkar etmek değil ki. Birçok yerde. Bir insana selam vermemek bile kibre girer. Bir insanı kendinden küçük görmek bile kibre girer. Tasavvufta Firavun'un nefsinden daha aşağılık görmüyorsan nefsini sen kibirdesin diyor. Ama kendi başına kalınca, böyle şeytanla kalınca, insanlar içinde değil tabii ki. İnsanlar içinde pardon böyle olacak. Kendi başına kalınca tabii ki diyeceksin ben imanlıyım, ben çalışkanım, ben şöyleyim, ben böyleyim, ben Allah için bunu yaparım. Ama insanların arasına karıştığında, halkla olunca hemen hak hatırına gelecek. Orada tevazuya gireceksin. Gerçekten de bizim kendimizi üstün gördüğümüz kişilerin biz gerçek yüzünü, içini nereden bilebiliriz ki? Onun belki bir ameli bizim ömür boyu işleyeceğimiz amellerden daha üstündür. Çünkü Allah Celle Celaluhu o kadar merhametli, o kadar azametlidir ki küçücük bir şeyi bile katında çok büyütebilir, çok büyük görebilir. Hani vaktaki Musa Aleyhisselam'a demişti git falan kadını defnet. Falan kadını defnetmeye Allah'ın peygamberleri sual etmezler. Allah bir şey derse hemen yola çıkarlar ve onu yerine getirmeye çalışırlar. Falan beldeye gitti, falan kadını sordu. Dedi ki şöyle bir kadın varmış buralarda yaşayan, dedi ben onu arıyorum. İnsanlar hemen İki adım uzaklaştılar Hazreti Musa'dan. Ya Musa dediler, sen o kadını niye arıyorsun? Dedi benim o kadınla bir işim var. O kadını bulmam lazım. Sen dediler Allah'ın peygamberisin. Böyle kirli, pis tabiatlı bir kadınla ne işin olabilir? Bu kadın dediler fuhuşat yapıyor. Bu kadın en çirkin işleri yapıyor dediler. Hazreti Musa'ya da Allah demiş ki git o kadını bul, onu defnet. Sen onu defnedeceksin. Onun cenaze namazını kıldıracaksın. Hazreti Musa da ısrarla sorunca dediler ki o çirkinliklerinde aşırıya gidince biz onu taşlayarak şu cihete doğru kovaladık. O da şu cihete doğru gitti. Hazreti Musa o cihete doğru gitti, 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 gitti ve nihayetinde baktı ki yerde bir kadın vefat etmiş, ayağında bir çarık, tek ayağında, diğer çarığını da böyle bir elbise parçasına bağlamış, kuyunun kenarında bir köpek gidiyor geliyor. Böyle bir manzarayla karşı karşıya kaldı. Hazreti Musa gitti, emri yerine getirdi önce. Kadını aldı, defnetti. Ondan sonra tabii böyle kendi kendine de düşünüyor Allah'ın peygamberi. Ya diyor Allah kendi kendine diyor, niye böyle bir şey emretti hani bana? Bu kadın fuhuş yapan, çirkinlik yapan bir kadın. Allah Celle Celaluhu dedi ya Musa sen merak ediyor musun bu durumu? Vallahi ediyorum dedi ya Rabbi. Senin hikmetinden sual olunmaz ama ben ediyorum dedi. Dedi ki ya Musa, dedi bu kadın evet fuhuşat yapıyordu. Evet çirkin işler yapıyordu. Ama bu kadın taşlandığı halde, susuz kaldığı halde neredeyse ölecek. Geldi kuyunun kenarına su içmeye. Baktı ki bir köpek neredeyse böyle boğazı kupkuru olmuş, o köpek ölecek. Kuyudan su içmeye çalışıyor ama uzanamıyor. Ve o kadın çıkardı çarığını, elbisesini yırttı, bağladı, o kuyudan su verdi o köpeğe. Ve o hayvancağızı kurtardı. Sonra da vefat etti. Ya Rabbi dedi, bu kadar kötü iş yapan, bu kadar çirkin iş yapan bir kadın böyle küçücük bir şey yaptı diye mi ben onu defnettim? Ben defnettiğime göre bu kadın cennete gidecek. Hepsi bunun için mi ya Rabbi dedi. Allah dedi ki ya Musa dedi, ben dedi paha Allah'ı mıyım? Bakın küçücük bir şey. O yüzden sürekli küçük de olsa güzel şeyler yapmaya çalışalım. Biz ne zaman ki bir tarafımızı güzel görürsek, bu ilmimiz olur, paramız olur, şeklimiz olur, fiziğimiz olur, böyle kendimizi beğenecek olursak hemen bu kıssa aklımıza gelsin. Hemen bunu düşünelim. Ve eğer ki niyet edersek şu malımızı bir de canımızı Allah'a satmaya, ki bu bir anlaşmadır. Allah anlaşmaya her zaman açıktır Celle Celaluhu. Yeter ki biz samimi gidelim, o imzayı atalım. İnanın bize çok kolay olacak her şey. Bunun garantörü de Allah. Leyl suresinde buyuruyor, diyor ki kim Allah'a doğru olursa, Allah'a yönelirse biz zor olan yolu, yokuşu ona kolaylaştırırız. Kim de Allah'a yüz çevirirse Güllük gülistanlık olan, böyle sıfır asfalt olan tertemiz yolu ona zorlaştırırız. Ona engebeli hale getiririz diyor Allah Celle Celaluhu. Rabbim inşallah böyle nefsimizi, neslimizi, her şeyimizi onun rızasına göre hareket ettirenlerden eylesin. Geceniz gecemiz mübarek olsun.